Merhabalar, ben Ezelhan Dikmenlioğlu. Biraz sonra size web programlama 3. ödevim olan jQuery ile Ajax kullanarak bir uygulama geliştirme ödevimde ne yaptığımı anlatacağım. Ödevimde şöyle anlatayım. Ben C diskimin altında bir REST API oluşturdum. REST API'nin içerisinde bir fake API adı altında bir JSON dosyası oluşturdum. Şu şekilde. Burada veriler bulunmakta. Daha sonrasında yine Node.js komut satırım açık. Fakat CMD komut satırından fake API için bir localhost aldım. 3000, localhost 3000. Daha sonrasında şurada girerek localhost 3000, burada post. Burada verilerim gözükmekte. Biraz önce JSON verileri. Daha sonrasında bu verilere listeleme ve gönderme işlemlerini sunucuya aktararak yine bir HTML dosyası altında göstermeye çalıştım. Şimdi kodlarıma gelecek olursak şu şekilde. İlk önce script etiketi içerisinde kaynağı Ajax olan linki belirttim. Yine aynı şekilde ben Bootstrap de kullandım. O yüzden onun da CDN linkini ekledim. Burada verileri gönderme ve listeleme işlemi adı altında bir title oluşturdum. Daha sonrasında konteynerin içerisinde 3 tane etiket oluşturdum. ID, adı ve soyadı olarak. JSON dosyamda çünkü 3 tane belirteç vardı. Burada verileri gönder ve verileri listele olmak üzere 2 tane buton yaptım. Buton Danger ve buton Primary kırmızı ve mavi olmak üzere 2 tane butondur. Daha sonrasında burada gönderme işlemleri başlıyor. Bu şekilde.
Burada listeleme işlemleri var. Yine localhost'umuzu kullanıyoruz. Çünkü oradaki verilerden aslında elde ederek yapıyoruz ve daha sonrasında oraya tekrar gönderiyoruz. Şu an şimdi biraz sonra yine yapacağım örnekleri. Burada jQuery Ajax'a ait olan CDN linkleri script içerisinde bulunmakta. Şimdi bunu çalıştırayım. Çalıştırdığımda yine yani 3 tane etiket bulunmakta. Burada mesela ilk önce verileri listele dediğimizde buradaki verilerimin hepsi burada gözükmekte. Şimdi mesela bir örnek girelim. Örneğimiz Ayşe ID girelim ilk önce. 45 olsun. Adı Ayşe olsun. Soyadı da Dikmenli olsun. Mesela. Verileri gönder dediğimde bakalım verim gitmiş mi? Şuradan geri gidip post deyip baktığımızda Ayşe Dikmenli ID 45 olarak gelmiş. Peki burada listele dediğimizde gözükecek mi? Hemen bakıyorum. Bakın burada gözüktü. 45 ID. Bu şekilde üçüncü ödevim bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.